Arkadaşlar, elektriklerin kesilmiş olması moralinizi bozmasın. Çünkü han yönetimi olarak olaya el koyduk. Jeneratörler temin edilecek. Ayrıca bütün dükkanlara ışıldaklar dağıtılacak. Esnafız, haklıyız ve kazanacağız. Bravo başkanım, bravo.
Bravo başkanım. Devam. Mücadeleye devam.
Bu ne oğlum? Ne yediniz ulan beş yüz liralık?
Ha siktir.
Oo, siz de her seferinde böyle yapacaksanız sokmasaydınız kardeşim beni bu işe. Kız zengin diyorum, trilyoner. Ne yapayım, sirkecide balık ekmek mi yedireyim kıza?
Evet. Ali, anlattığın kadarıyla bu kız öyle kolay lokma değil. Özel biri. Onu köfteciye, dürümcüye falan götüreceksin ki hayatına renk gelecek. Halkın sevgisi onun kalbini ısıtacak. Ha? Böyle yerler onların gözünde salaş değil, otantiktir.
Yaşa Miranda'yı, gözün yağınıyım. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Miranda'yı ama bu yetmez. Yetmez tabii. Bu sadece ortamı hazırlar. Yani... Yani bu kızı aborekleyemezsin. Anladın mı böyle olunca? Ali bak. Yani onu ataraklayabilmen için başka bir olaya ihtiyacımız var.
Ne diyorsun abi?
Şimdi bak Ali. Şöyle bir yardıma muhtaç birini düşün. Bir de onu kurtaracak bir kahraman.
Bu oberekleme durumuna sen ne diyorsun başkanım?
Vallahi olmaz diyemem. Çünkü olmaz olmaz. Demek ki olabilir.
Ya.
Bilmem anlatabildim mi?
Ya. Çok doğru başkan. Doğru.
Ne kadar güzel değil mi Gözde? Bak burası ne kadar doğal, insanlar sıcak. Burada poz yapmaya hiç gerek yok.
Öyle gerçekten. Ben bugün kendimi böyle çocukluğuma dönmüş gibi hissediyorum. Bizim oralardan uzaklaşmak da çok iyi geldi. Çok teşekkür ederim sana.
Ya rica ederim. Böyle düşüneceğini tahmin ediyordum ama bunu senden duymak daha güzel.
İmdat! Adam suya düştü. Yok mu yüzme bilen biri?
Ne oluyor ya Ali?
Allah!
Abi.
Ulan ne delikanlı adamlar var ya. Helal olsun.
Ablacığım görüyorsun değil mi? Analar ne aslanlar doğuruyor.
Sıkmasana volümü be. Çaktırmadan
Çok şanslısınız hanımefendi, çok.
Hayır ben, ben, ben yüzme bilmiyorum ki. Ne bilmiyor musun? Ulan niye atladın suya?
Lan dursun. Atla beni.
Ulan ya.
Ya.
Merak etme ya, kurtarır onu, kurtarır da.
Ne kurtarır? Çocuk boğulacak. Ali.
Sizin yapacağınız işim ben. İçine sıçın.
Kur- kurtarırlar onu ya.
Al biri daha atladı işte.
Ben bunları hak etmedim, ben bunları hak etmedim, ben bunları hak etmedim. Of! Abicim, madem yüzmeyi bilmiyorsun, niye öyle öküz gibi atlıyorsun suya? Çok yaşa! O herif olmasa ikimiz de geberecektik be! Kıza da rezil olduk zaten.
Ya kardeşim bana niye kızıyorsun? Beni akıntı götürdü. Akıntı götürsün seni. Başkanım şimdi ne yapacağız ya?
Ne bileyim oğlum ben ya. Bak İsmail'ciğim, kusura bakma ama bu işler böyle olmaz. Ya nasıl olur Atilla Efendi? Bir kere kuracağınız plan ince olacak. Ama aynı zamanda sert olacak.